Merhaba arkadaşlar, bugün Glitch Blocks çekiyorum. O dıngıl sesi nereden geldi lan? Blocks. O ne? Ne oluyor? Ne oluyor dayı? Şaka yaptım buradan. Aptal bir müzik çalışıyor köşede, onu durdurdum. Telif yedirecek bana. M P üç mü koymuş, ne yapmış oraya? Birinci küpümüzü alıp şunların kafalarını patlatmalıyız. Ne çıktı lan? Harry Potter sopalarının teknolojik bir sopa. Şimşek atan sopa. Bununla kimseyi öldürebileceğimi sanmıyorum. Şimşek bile gözükmüyor. İşte şu giden sivrisinek gibi sarı şey sinek gibi gidiyor bak. Küçücük o şey bir şimşek ve onunla adam öldürebileceğimi sanıyorlar. Adamın elindeki silahlara bak, benim elimdeki aptal silaha bak. Buradan şu duran hiç kıpırdamayan adamı öldürebilirim. Eh, çarptım onu birazcık, elektrik çarpıldı. Kılıncı da kocamanmış. Kılıncın da kocamanmış dayı. Aha, hareketlere. Ana, bu ne lan böyle temelli?
Git al git al git al koş.
Hangini alayım be ya?
De onu be. üç, iki, bir dön be ya. Ne yapıyorsun?
O değil mi lan? Tutturamadım mı?
Tutturamadım. Ağzı yok.
Ha, saniyesi ben bitik sandım, ne bileyim. Kutuyla oynuyor. Bir şey çıkarttırıyor kendine. En güzeli benimki be. Harry Potter sopası. Ama adamlara bulduramıyoruz. Oğlum benim yer bur... Ha, benim yer burasıymış. Hii, uçmaya başladı bu herif. Oğlum. <laughs> Birinde de hayvan gibi balta var. Bizim elimizdeki sopaya bak. Bu adamlar birbirini yiyor burada. yedi dakikam kalmış diğeri için. Hadi güzel bir şey be. Ok verdiler.
Basılı tut bakayım. Dur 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 dur. Dur. Bak üçledi.
Hani lan?
Sürttürüyor sürttürüyor.
Oh yeah. Aa, ne oldu lan böyle? Hiçbir şey anlamadım ha. Lap diye yığıldık ya. Hadi otuz saniye boyunca bekleyeceğiz. Oğlum bunlar çok şerefsiz olmuşlar. Biz yaşayamayız bunların yanında. yüz bir dakikadır oynuyormuş. Demek ki bunu da açmış adam. O adamı yenemeyiz. altmış dakikalık var iki tane. elli dakikalık var. on iki yirmi dört. Bu herifleri ben yenemem. Öldürürsem de helal olsun bana.
Oha!
Bir şey o ne?
Piyano, piyano fırlattı.
<laughs>
Bu ne? Abo.
Hamburger atar. Ekmek silah.
Tamam da. O bir otobüs ve ekmek mi atıyoruz? Ne fırlatıyoruz? Bununla adam ölce öldürebilir miyiz ya? Benden mi çıkıyor lan o ses?
Bakıyorum.
Ekmekten adam mı öldürülür be? Çarpılacağız. Oğlum adama bile gelmiyor lan.
Aa. Öldü lan Lok.
yedi dakika.
Lok öldü oğlum.
Luke. Bir dakika. Al sana suratına ekmek atayım. Al lan. Bir dakika. yedi dakika. Bir dakika. Bir dakika. yedi dakika. Şu bir dakikayı görmesin. Al şu ekmekleri sen. Ekmekle de adam öldürüldüğünü ilk defa görüyorum. Bakma ona şerefsiz. Üstüne duracağım. Boyum yetmiyor. Gördün mü lan? Bir dakika kalmış.
Lok demiş zaten beni öldüremez demiş. Lok. Dalga geçiyor seninle.
Bu da benim gibi eziğin teki. Al. Ayakla. Oyundan çıktı lan.
Yok oldu. Bir dakika bir dakika koş koş. Anam var lavukta kanat varmış.
Sinek kanadı var lan. Bir dakika. Sana dalmadım. Şakaydı dayı. Ben sana dalmıyorum. Sen de bana dalma. Salak herif. Lan ben de sana ekmek atarım bak.
Ben kılıçla ekmek doyurdu lavuk.
Oğlum yaklaşıyor mu bana gittikçe ya? altı dakika mı?
Lavuk gitti.
kırk beş saniye. Sakın bu tarafa gelme. Sakın gelmeyin bu tarafa. kırk saniye. Hadi yavrum otuz altı saniye, otuz beş saniye. Bir tane kutucuk alabilirim. Bir kutucuk. Sadece bir kutucuk. Ekmek makinesinden kurtulabilirim. yirmi saniye.
O lavuk gelip almasın.
Luke yok oldu lan.
Millet yok oluyor oğlum, anlamadım.
on dokuz, on sekiz, on yedi. Kimse gelmesin lütfen. on dört, on üç, on iki.
Lavuk geliyor.
Nereden geliyor? Hani be?
Şaka yapıyorum.
<gasps> Geliyor valla. Görme lan yazıyı.
Koş.
dört, üç, iki, bir.
Kaç.
Bir saattir o kutuyu bekliyordum biliyor musun?
Boş ver, lavuk da bekliyordu.
Lavuk neyi bekliyordu? Şerefsiz beklemiyordu. Geldi ve beni kesti bıcırık bıcırık diye. Aa bazuka.
Balina bozukası bak şimdi.
O da yukarı gidiyor anasını satayım. O! Oraya ben mi fırlattım onu?
Aa, milleti ıs hani ısırmaya geliyor. Bang.
O bunda da varmış lan.
Üf. Üf. Yedi onu. Kafasına düştü valla. Bu yine idare eder. Şuna bir tane saldırayım da görsün yine. Köpek gezdiriyor yanına. Hadi üstüne atla onun.
Oink yapıyor değil mi atarken böyle bak şimdi.
Ha, sese bak. Hadi ısır onu. Bana gelme gerizekalı.
Sana geldim seni de öldürüyor diye biliyorum.
Üf! İki kişiyi birden vardı.
Allah marinator. Oink yapıyor ama iş yapar yine.
Seni de bir öldüreceğim var ya, amma gülerim o zaman. Aptal. Bana geliyor bak şerefsiz. En yakında ben varım diye. Yaklaşma lan.
Dibine at, dibine at, dibine at.
<laughs> Ne oldu halına? Ne oldu he? Ağzına balina girdi, balina.
Tavrı. Oink.
Üf be! Çok süper silahmış oğlum bu.
Tabi oğlum bay, balina atar çavusu.
Bunu da öldüreceğim şimdi. Aa, dey! Sıyırdı be. Ne oluyor lan, vuruyor mu bana? Reloading. Ona. Ah ah be. Aman tanrım. Burada ne var böyle? Duvar varmış orada ya. Görmedim, sıkıştım. Beni aptal silahla böyle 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 öldürdü. Ortadan mı öldü? Hadi yavrum, bir balina gibi bir şey çıksın. Bu ne? Osmanlı Osmanlı kılıncı.
Çiçekli böcekli.
Çiçekli böcekli, bir dakikaya öbürü açılacak. Bunu da keserim ben yine. Şimdi keseyim, onu da görsün geri zekalı. Bununki böyle çıkıyor. Şöyle, nerede lan kamera? Böyle çıkarttım. Aşağıdan yukarı.
<laughs> Hangisi?
Şöyle bununki. Böyle savurmuyor yukarıdan. Bak bak bak. Aha.
Herkes birbirini öldürdü oğlum bunu.
Gel lan buraya. Fakir köpek. Fakir. Üstüne sokacağım o bıçağı. Seni fakir seni. Ananı. O kesin mi lan onu? Kimi kes?
Zıpla çabuk çabuk zıpla. Vur onu, vur onu.
Oh! Elinde. Oh!
Zıpla.
Zıplamayı öğretmesen. Bunlar ne be? Ne? Anam yediler birbirlerini. Şu astronotu da ben keseceğim. Gözüme kestirdim onu. Tam bir salak. Bir dakika.
Gizli.
Sopam düştü yere. Beni bizim kılıç bir boka yaramıyor ki.
<laughs> Su, su şey gibi. Makarna gibi.
Aynen. Ninja yıldızı gibi dalga.
Şuriken.
Kocaman bir şuriken ama şunu da bekleyelim mi?
Gerek yok. Atarız milletin kafasına bunu.
Ölür geliriz gene değil mi? Öldüm bir şey olmuyor lazım.
Ha.
Nasıl fırlatıyormuş bakayım. Allah kahretmesin. Şuraya önüme düşüyor lan. Bak şimdi.
Götüne takın bak.
Baksana. Ne kadarcık zamanı.
Bundan yakına atmaya çalış.
Göt, <laughs> götüne takıldı lan elemanın. Anam ikinciyi de soktum. <laughs> Kıçına girdi bu seferki. Anam üçüncü de girdi galiba. Anam bu balinayı atan kim lan? Onu da ben öldüreceğim şimdi. Hadi canım çok az kaldı. Oh sıçtı köpek.
altı saniye, altı saniye, altı saniye, altı saniye.
Kafama balina düştü. Ne yapabilirim dostum?
Tam kafana düştü bu arada. Uzaylı seni öldürdü Ercemce.
beş, dört, üç. Bunu bir açalım önce. <gasps> Alev topu. Bu da çok güzel ya. Çok seviyorum ben onu. Sen seviyor musun?
Yok be. Cacala.
Aman. Tanrım. Harry Potter sopası.
Hakikaten olmuş.
Osuruklu Harry Potter sopası bak. Yeşil yeşil osurtturacak.
Ateş topu at, ateş topu at.
Götümden çıkıyor bir de bak. Görüyor musun? Ta götümden çıkıyor. Bunun da mesafesi var galiba. Uf, yaktım onu. Üf be.
Nasıl tutmadı oğlum sonuncu?
Ah, bu mu atıyormuş balinayı? Yan. Gerizekalı beni öldürmesen adamı öldüreceğim ben aptal. Geldi beni kesti gitti köpek. Adamı öldürecektim lan ben. Balinacıyı öldürecektim valla. Şerefsiz kafamıza balina atıyor oğlum. Ta da kafama geldi. <laughs> Biz tutturabiliyoruz o kadar. Ha, dürtmeli sopa.
Aa, bu değişik lan. Bak.
Bir tur dönüyor etrafında salak gibi. Ne kadar iğrenç silah var. Aha yine yıldız.
Bu da altına atıyor.
Bunlar da fırlamıyor. Şuna bak. Kodum öyle mi fırlatıyor? Balinaya bak. Burada da fırlattım geri gidiyor. An <gasps> Bunda da balina var lan. Dur bunu öldürebileceğiz mi bakalım.
Kafana düşecek.
Siktir et, düşerse daha iyi olur. Sevap işlemiş olur. Bacağına saplandı. Onun götüne saplayacağım dostum. Bacağına gö- Anam gırtlağına soktum tavuğun.
Hello.
Anam değil. Bu ne lan böyle? Yerlere geziniyor oğlum bu. Oh no! Yıldız manyağı ettim. Bak bak suratına suratına çakıyorum.
Kafasına şeyle vur be.
Ş- şununla mı? Oğlum bir şey vardır elinde, döver bir de beni.
He. Hayır. Yere attımın kafasını onunla vur.
Yıldız, yıldızla delirttim onu, kafayı yedi. Suratını yıldızlara yapıştırıverdim. üç bin.
üç bin mi?
üç dakika diyeceğim, üç bin mi diyorum lan, iki dakika.
Çek.
dokuz.
Çek dalga dümeni senin. İkiniz de mınçıka şey atıyorsunuz.
Bu kadar osuruk bir silah hayat. Oh! Onu öldürdüm dostum.
Çapı çupı çakı çuktu yaptı oğlum.
Ses çıktı lan götünden başından. Bir dakika, bu ne? Bu çekiç güzel. Nasıl vuruyor oğlum bana oradan o? Aptal.
Koş koş onu öldürürsün sen. Çıpı çıkı çıpı çıkı yaparsın.
Sırtından sırtından çıpık çıpık yaparsam öyle. <gasps> Anam kılıncı var onun.
Glitch oldu.
<gasps> Gebertin lan şunu.
Koş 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 la bu. Gebertin onu.
İki dakika. Siktir et öldürsün. Bir dakika. Bir dakikası var.
Şu salağı öldürsene.
Bu ne yapıyor?
Filmi al. Çıpı çıkı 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 yap.
<laughs> Aha, hayvanını öldürmüşüm lan, adam öldü sandım. Çatır çatır çok komik ses çıkıyor oğlum.
Kaç dakika kalmış? Neden olur?
<laughs> Çok komik lan.
O sekiz saniye dön geri dön geri dön sekiz saniye. Ha sekiz dakika.
sekiz dakika. iki dakika.
Al onu, öldür onu.
Ya çok sağlam silahmış oğlum.
Şapır çupur vursan bile olur. İç, üstüne git, vurma hiç. Üstüne git onunla. Adamın üstüne git, vurma vurma. He? Adamı sok böyle sadece, dürttür.
Ya, bak şimdi içine girip bastım patlatıyor oğlum, dönüyor ya. Astronot! Aa, nasıl ölmez lan? Şakır şukur şakır şukur yap. <gasps> Tahta kılıcı soktu götümüze herif.
Adam daha takılmış lan vallahi la.
Vallahi kaynayış çizdi tahta kılıçla. Bir dakika dayı.
Herif otur sopası.
Aha!
Flash çıktı.
Yerli şey odunu. Mağara adamı odunu.
Flash çıktı Ercemce.
Flaşı şimdi bir çakacağım, gözleri kör olacak. Mağara adamı sopasını da kafasına vuracağım ondan. Önce kör et, sonra mağara sopasını öldür.
Şuraya at, at oraya.
Şunu kör edeceğim. Üf! Nereye uçacağı belli değil şimdi.
Bak bak.
<laughs> Dur.
O kör oldu bir kere onu.
Bir dakika. Reloading. Dur dur. Ben ağzına sıçacağım. Sen beni okla nasıl öldürebiliyorsun? Ha? Buna, buna yapıyor oğlum orada. Gözleri gitti. Nereye gittiğini bilmiyor. Uf, uf. Aman tanrım. Kaçmak için buna ihtiyacım var. Göremiyor bak. Ama benim tarafıma geliyor. Şimdi göremiyor ve yerlere gidiyor. <laughs> Peşimi hemen bırakmasını sağ. Onun... Anam dayı tek atıyor. Allah boşu boşuna attım bombayı. Kör oldu yine ama. Nereye gideceği belli değil şimdi o. Bak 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 gökyüzüne <laughs> gidiyor. Dur. Şunları kör edip kafasına odun vurmam lazım. Bu ne be, motosiklet gibi geliyor götüme. Adam niye motor ses çıkartıyor?
<laughs>
He?
Bilmiyorum.
Götüne motor takmış sanki. Bır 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 bır. Anam çekiç çıktı. Abo bu ne lan?
Hediye atar.
Bu ne şimdi? Bununla adam mı öldürülür oğlum?
Sık bakayım, sık.
Kaçtı hemen eve kaçtı puşt.
Neydi bunun adı? Şuvarjor mu neydi?
Ne? Kimin adı? beş dakika.
Çekicin adı be.
dört dakika. Aç. beş dakika. üç dakika. dört beş üç dört beş üç böyle gidiyor. Aman tanrım. Ah! Osursak ölecek lan. Mincik canı var oğlum. Bu ne salak bir silahtır bu ya. Bir de gökyüzünden atıyor. Bir de aşıttırma atıyor ha. Böyle direkt çakmıyor adama. Lan nerede benim base'im? Base deniyor değil mi? Base diyorum ben de salak.
Base.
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 Base. Ben base diyorum.
Base. Base.
Base.
Base.
Base'im nerede base'im?
Base.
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 Oo, iki tane daha zavazingo çakacağız.
Son on üç dakika falan kaldı yarım saatliklerin açılmasına. O ejderha.
Bu kim be? Bu ne yapıyor? Ah. Üçe çeke. Ah, yanımda kaldı ya benim o.
He.
Lan salak gelsene.
Dörde bas. Dörde bas mesela oraya.
Ya böyle göndereceğiz bu salağı öyle mi? Tamam, ondan ortasına göndereceğim. Ne oluyor be, biri mi geliyor?
<laughs>
Bak şimdi. Git onları döv. Emir veriyorum şimdi. Nereye gitti be?
Aşağı uçtu salak.
Git onları döv. Gelsene gerizekalı, şuraya çık. Git onları döv. Git ve döv onları dostum. Bak. Puşta bak. Gitsene. Te Allah kahretmesin seni yapacağın işin. Ben indiririm onu.
Sağlam çakıyor yalnız bu galiba. Aş kaç. Şu lavuk yukarı yukarı bomba atıyor, sonra aşağı indirtiyor onları. Kellesini çakıza şunu.
Bin tane ok atıyorum, canı bile gitmiyor adamın. Götüne başına ok saplandı. Her yere ok, görüyor musun? Bak ağacın arkasına saklanıyor köpek. Bu ne yapıyor be? Of!
Bu ölecek. <laughs>
Benim Zavazingo'dan korktum. Vursana lan köpek. Ne yapıyorsun yanımda? Okla da ona sap. Bu ne yapıyor ya?
Çok sinir oldum oğlum. on dokuz dakikamız olmuş. Yarım saatliğin açılmasına daha çok var.
on dakika var. Ah.
<gasps> Ve Harry Potter sopası mı bu da? Heh, osuruk sopası. Yeşil yeşil. Evet dostum.
Q bas bakayım. Q bas.
Boş ver, bu da güzel.
E bas. Q'ya E'ye bas bakayım. Skill olması lazım. Dönüyor ya millet. C T R'ye bas.
Aha, dönüyor gibi oldu.
E bas.
Basılı mı tutacağız acaba dönmesi için?
Neye basılı tutuyorsun? Ercemce.
Q'ya. Böyle kaynayayım daha iyi.
Q. Q. Q.
Basılı tutuyorum, bir, bir bokun olduğu yok. Bu ne salak bir silahtır ya.
Durmazsın yalnız bunu geçene kadar. Çekmediğin sürece durmazsın diye biliyorum. Böyle kal, kimse bir şey bir şeye vuramaz sana.
otuz sekiz. Ah, elimi bıraktım. Ah, ah. Alamayacağız Zabazingo'yu ya. Alamayacağız Zabazingo'yu. Bu gidişle Zabazingo Mabazingo alamayacağız. Köpek gibi adamlar ya.
Babaya alırız.
İt gibi. Bak yine çıktı o su aptal şey. Bu ne ya?
Ha. Aşağıdan yukarı doğru savutturan şey vardı ya be.
Ha.
Teo, bas bak.
Bak. Demin bir şey püskürttürdük. Şu Q'ya basınca ne yapıyor? Bu sağ... Lan ne boka yarıyorsun oğlum sen dikilip duruyorsun yanımda. Baka kaldı ya. otuz saniyem var.
U. U ya ne şey. Ya neyle ne almayı düşünüyorsun oradan?
Bir tane bir cacık alamam oradan. Kalabalığa bak. Birbirini yiyor herkes. Milletin açılmış oğlum, şuna bak. altmış dokuz dakikası açılmış adamın. altmış dokuzluk bir şey yok ağzına sıçayım. Yarım saatlik bak. Ya bir saatlik var.
Bir saat bu oyun oynanır mı o?
Bir saat oynamış adam herkesi kesiyor işte. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.